Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Pet Simulator'da elmas bug'ını göstereceğim. Şimdik. Bu arada bayağıdır yoktum. Bugün şu anda bir video çekmeye çalıştım da Kapet'le ilgili yapamadım. Hemen geri bıraktım. Her neyse, şu anlık size böyle bir şey göstereceğim. Elmas bug'ı göstereceğim. İlk önce tabii bende bunlar vardı. Arkadaşlar buradan bir tane veya iki tane, yani bir tane takım yapın. Kaç tane takabiliyorsanız. Ben altı tane takabiliyorum. Ama ben altıdan fazla aldım. Çünkü dörtlü dörtlü yapıyorum ben bunları. Siz de dörtlü dörtlü yapabilirsiniz yani. Şimdi buradan açıyorsunuz. İstediğiniz pet olur. Ben köpekle yapıyorum. Ondan sonra şuradan nerede? Ha. Ben Portals'tan gidiyorum. Hellisland'e gidiyorsunuz arkadaşlar. Tamam mı? Hellisland'de şöyle bir bakalım hatta. Evet. Kayıt var. İşte Hellisland'de böyle dev iki tane kutu var. Değil mi? Aslında bir çok yerde de yapabilirsiniz ama oralarda daha çok zorlanır. Mesela burada iki tane var ya. Bizimkiler yapmış bile. Şimdi mesela ben dört tane, bir bakalım bu ne? Hmm. Ben böyle değişik değişik isimler koydum. Tamam mı? E, dört tane pet. Şimdilik şuradan settings'ten single'ı al yapıyorsunuz. Buraya dördünü gönderiyorsunuz. Şimdi buradan ilk şey gelecek. Geldi. yüz otuz ikiye on iki. Şimdi bunları bırakıyorsunuz. Sonra hangileri koymuşsanız geri takıyorsunuz. Sonra sağdakini gönderiyorsunuz. Bu tabi birazcık kırılmış. Tamamdır. yüzde on sekiz geldi. Tamam. Şimdi bunları gönderip ikinci grubu takıyorsunuz. <laughs> otuz birli full. Şimdi ikinci grubu da ilk önce buraya gönderiyoruz. Geldi. Şimdi bunu bırak. Bu, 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 bu. Sonra buraya yeniden gönderiyoruz. Geldi. Şimdi bunu attım. Royalty. Ben mesela bunları enchant'la basmamız lazım. Elmas isteyen. Ben Royalty bastım. Diğerinde elmas beş. Mesela bunu da alıyorum. Sonra gidip bunu single yapıyorum. Sonra onu da buraya atıyorum. Şimdi nasıl bu işinize yarar? Bak dört yüzden nasıl hızlı hızlı artıyor arkadaşlar. Bu işte çok güzel bak. Diğerleri böyle daha karmaşık falan yapıyor. Tabii bu arada neredeyse kaç tane videoya baktım. Yani iki tane videoya baktım bunu yapmak için.
Zaten ikisini de biliyor olabilirsiniz. Baktım ve çok hızlı kasmaya başladım. Mesela ben sabah, yani sabah değil de bir iki, bir, bir saat falan kastım. Bir saatte bir milyondan fazla kastım. Mesela bu bir nokta dokuzdu. Şu anda üç mesela. Bir saatte üç milyon olmuşum. Bunu şey de yapabilirsiniz, böyle etrafı kırıp bir tane daha bundan çıkartıp ona da gönderebilirsiniz. üç tane grup yapıp. Tabii bu yani üçüncüyü çıkarmak, dördüncüyü çıkarmak falan onlar çok zor. Ben denedim. Bir saat böyle hepsine basıyorum, çıkmıyor. Hatta o kadar denedim ki iki görev yaptım. <laughs> Ama en sonunda oldu. Bu arada burası benim bir serverım değil, arkadaşımın. Bu arada bunu ne ara kırmışlar? Bir canı kalmış. Her neyse, şu anda gördüğünüz gibi bak. altı yüz, yedi yüz oldu. bir K oldu. <laughs> yedi yüzden bir K. Yani böyle daha hızlı kasılıyor. Tabii hani böyle kasmayı istemiyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yapacaksınız. Gideceksiniz, böyle presentlar çıkıyor ya. Gideceksiniz presentları, onlar da veriyor ama onlar bunlar kadar vermiyor. Mesela bu üç K, üç K nasıl hızlı alıyoruz görüyorsunuz. Mesela başkaları şöyle yapıyor, böyle her tarafı kırıyor. Tabii geldi başkanı aldım, çaktırmayın. <laughs> Buraların hepsini kırıyor. Ondan sonra full hell şeyleri çıkıyor. Onlara hepsine teker teker bir tane gönderiyor. Benim yaptığım taktikle. Teker teker gönderiyor hepsine. Öyle öyle hepsine gönderiyor ve şey oluyor yani. yüz K alıyor tekte böyle. Tabii on beş tane yapıyor ve on beş tane pet, on sekiz tane pet takıyor. Mesela biz o kadar takamıyoruz. Takabilsek biz de yapacağız. Ben altı tane takıyorum mesela. Ama yine yapamıyorum. <laughs> Her neyse. E, bak böyle bir şey. Bence güzel bak. Çok hızlı kasılıyoruz. Hatta videoya başlamadan önce bununla kasılıyordum. Ya ne oluyor? Yine arıyorlar var ya. İşte arkadaşlar. Böyle bir bak işte. Güzel bak. Ben de kullanıyorum. Mesela her gün. Dur bir bakalım kaç dakika olmuş. Beş buçuk dakika. Mesela. beş dakikada kırk bin aldı. Mesela çok iyi. Çok hızlı bir şekilde kasıyoruz arkadaşlar. Şimdi videomuz bu kadar olsun. Tamam, şunları bir geri çekelim de. Şu parlayanları takalım. <laughs> Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve daha fazlasını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.